Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yine bir arkadaş at yeet part 3'ü çekiyorum ve bu videoda artık soru cevabı yapacağım. Yani o videoyu ne zaman yolladıysam videoya girmiş miyiz? Tabii girmişiz. Evet arkadaşlar. Havalar çok sıcak değil mi arkadaşlar? <laughs> Yani şimdi diyecek bir şey de bulamadım. Neyse şu şarkımızı döndürelim. Uzun zamandır da oynamıyordum bu oyunu. Evet arkadaşlar, döndürdük. Arkadaşlar neden sürekli bir tane daha çevirme hakkı veriyor bu oyun bize? Ya gerçekten da o 7 zaten çok, ben bunu tek atışta yapıyorum ki. O kadar iyi değil. Ama 50 milyonluk bir şey var sanırım. Hayır ya. Arkadaşlar tekrar çevirme gelseydi çok iyiydi. Ama enerji iksiri geldi. Neyse arkadaşlar, biz direkt ilk sorumuzla başlayalım. Ama arkadaşlar ilk önce şu kişiyi videoya yollamak istiyorum. Videoya göstermek istiyorum. Ve arkadaşlar hemen gösteriyorum. Erhan Semiha İsman 5911 merhaba çocuklar gibi şen olan nasılsın merhaba içinde. Ben seni hiç 3 gülme şaşırma bir tane. Ne dediğini anlamadım, o yüzden diğer soru. MY Routine Soft kaç yaşındasın demiş. Ben 10 yaşındayım arkadaşlar. Sonra bir oyun uzmanı tanıyorsunuz. Abi YouTube'a neden başladın? Tabii ki de insanları eğlendirmek için. Barbie Dünyas 667 demiş ki Burcun ne, adın ne, nerelisin, yapmayı istediğin ve sevdiğin meslek. Arkadaşlar 4 tane soru sormuş yani. Ben bunun hepsini cevaplar mıyım? Ben o kadar haksızlık yapan birisi değilim. Ben bunun hepsini cevaplamam. O yüzden diğer sorumuz MKV King 59. Tabi GT yapak mı demiş, yaptık. Sorum kaça gidiyorsun? Ben 5'e gidiyorum. Yani bu sene 5'e başlayacağım. En sevdiğin kanal demiş. Sadece Marul. Sadece Marul 2987. En sevdiğin kanal, benim en sevdiğim kanal Mr. Beast. Evet, diğer soru. Öykünün hikayesi. Demiş ki en sevdiğin kanal hangisi? Pardon. İkisi de aynı şeyi yazmış zaten. Söyledim, Mr. Beast. Bir dakika arkadaşlar. İlk önce biz çok iyi bir tane şey alalım. Roket. Evet, takmadık. Şöyle.
Evet, buraya geçelim. YouTube'a nasıl başladın? Videoya çıktıysam selam. Selam. Evet, videoya çıktın ama önce en sevdiğim videonun... Aa, pardon. Pardon. En sevdiğim videon hangisi demiş. Çok pardon. Özür dilerim. Benim en sevdiğim videom Charizard vs Mega Evrim Charizard. O videoyu ben gerçekten çok uğraşarak yaptım ve siz de gerçekten sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Ve videoya da abone olup like atmayı unutmayın. Evet, diğer sorumuz en sevdiğin kanal. <laughs> Doğru, pardon. Çok pardon, bunu söyledim. Mesela biz yine söyledim. Videoya çıktıysam selam demiş. Official Blossom Cherry. Evet, videoya çıktın. YouTube'a nasıl başladın? Şimdi bunun bir hikayesi var arkadaşlar. Aslında o kadar uzun değil de söyleyeyim. Şimdi ben ilk önce biliyorsunuz ki bir oyun uzmanı. Ben tabii bizim sitemizden bir arkadaşım. O YouTube'a başladığında biz onunla önceden YouTuber olma hayalleri kuruyorduk. YouTuber. Evet, tamam mı arkadaşlar? Biz YouTuber olacaktık. Sonra benim arkadaşım Ömer oldu falan olduğunda videolar atıyordu. Ben onun videolarını izliyordum. Çok seviyordum falan. Gerçekten çok güzel videoları. Ben çok seviyorum. Sonra sonunda ben de YouTuber'lığa başladım falan. Ömer diyor işte bir oyun uzmanı. Biraz erken başlamasına rağmen yani çok video atmıyor. Ama ondan daha çok abonem oldu. Yani bilmiyorum. Ben ondan daha sonra başladım ama bu da yani ne diyeyim şimdi yani. O da çok çok güzel bir YouTuber. İşte böyle. YouTube'a nasıl başladım? Ben arkadaşım bir oyun uzmanından o daha çok beni heveslendirdi başlamak için. Onun sayesinde başladım. Nasıl başladım? Hikayesi buydu. Tabii o kadar uzun bir hikaye değil ama buydu. Arkadaşlarım. Arkadaşlarım diyorum. Pardon. Ama arkadaşlarımsınız yani. Takipçilerimsiniz. Bu da arkadaş sayılır. Şimdi biz diğer haritamıza geçelim mi arkadaşlar? 7 milyon mu? Düşükmüş ya. Aynen, ben bunları veririm. Sanki. Evcil hayvanlar. Arkadaşlar en iyi taktiği diyoruz. Hayır. Şimdi buraya geldiğimizde biz bu ne kadarmış arkadaşlar biliyor musunuz? Ben hiç bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Bu arada şöyle bir duyurum var. Ben bir oyun pardon arkadaşlar, kedim geldi de. Ben bir oyun uzmanı veya diyelim biliyorsunuz o üç kanal, bir oyun uzmanı, Öykünün Hikayesi ya da Öykünün Oyuncak Dünyası, bu üç kanaldan biriyle video çekebilirim. Arkadaşlar abone olup like atar mısınız? Bakın soru cevabı da yaptım artık. Yapmam ne gerekiyor? Ben de sizi eğlendiriyorum. Sizin de abone olup like atmanız gerekiyor değil mi? Beni 1000 aboneye doğru sürüklemeniz gerekiyor. Ve bunu da yaptıysanız sen harikasın. Zaten öylesin. Neden? Çünkü sen eğlenceli birisin. Evet. Neyse <laughs> biz böyle diyoruz da neyse. Evet arkadaşlar, sorularımız, yani sorularınızı sordunuz, cevap verdim. Bu bölümde şu yeri haritayı almaya çalışıyorum. Bu videoyu o kadar uzun yapmayacağım. Arkadaşlar bağırdıysam özür dilerim. Sesim çok gelmiyor o yüzden. Tamam bunu at. <laughs> Ay. Bunu atalım. Evet ve 5 milyon yeni rekor mu geliyor ve yeni rekor. Woo! Alkış alayım. Bravo. Ha, auto varmış. Ama biz yapmayalım çünkü videodayız yani. Acaba oyun böyle kasar mı ya? Ha, arkadaşlar ben bugün şunu söyleyeceğim. Ben bugün PlayStation'da şimdi ben arkadaşımla oyun oynuyorum, tamam mı? Sonra ben böyle YouTube'dan, internetten nasıl böyle bir sürü TNT alınır falan, onun kodlarına bakıyordum falan. Sonra orada bakıyordum, sonra buldum ve yaptım. Ondan sonra bir sürü TNT vardı. Bir sürü Minecraft'ta TNT koydu kendi kendine oyun. Ondan sonra ben onu patlattım ve oyun hata verdi, beni attı. Bayağı bir kastı falan. Sonra o çıktı oyundan. Sonra ben yine girdim oyuna. O haritayı sildim. Neden? Çünkü ne bileyim bir şey olur falan. Bir şey olmasın diye. Hiç böyle işlere hiç uğraşmayayım diye <laughs> yani. O yüzden ben de kapattım.
Evet arkadaşlar. Muhtemelen birazdan videoyu bitiririm. Daha son atışımızı yapalım. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz tabii ki. Son atışımızı yapıyoruz. Ha, arkadaşlar bu benim arkadaşım. Ali Sarp. <laughs> Evet. Ve son atışımız bitti mi? Bitti mi, bitti mi, bitti mi? Şu an bakıyorum. Ve bitti. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video kısaydı biliyorum ama sonrasında uzun bir video çekerim. Gerçekten. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.